Bak bunlar senin kitaplar. Aa, bu da benim kitabım. Arkadaşlar biz ne yaşıyoruz ya? Bu nasıl bir yoğunluktur ya? Bu nasıl bir yorgunluktur ya? Ay çok kötüyüm. Pantolonum cebinde yok.
Bütün detaylarıyla var aslında. Şurada aile hayatı, evlenmede mesela mehir.
Aradım. Arkadaşlar hiçbiriniz almadınız. Siz neredesiniz? Yok, çantamda yok. Bakın az önce, az önce böyle bir şeyler yaşandı arkadaşlar. Birim çember falan. İnsanları sevmediklerini zorla sevdiremeyiz. Ama saygılı olmak terbiye işidir.
Kurtlar Vadisi'nde gördüm diye hatırlıyorum. Yani muhakkak bir yerde gördüm ve ekran görüntüsü almıştım hatta.
bin dokuz yüz doksan dört yılında Başbakanlık Müşavirliğinden emekli oldum. Unutamadıklarım adlı kitabı. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben halaycı muallime. Bugün günlerden pazartesi. Bildiğiniz üzere bugün D Y K vardı. Okula geldim. Manzaram bakın şimdi. <laughs> Nisa. Arkadaşlar trigonometriye mola verdik. Allah aşkına ballarımın bardaklarına bakın. Abartma sen Emre, Halil İbrahim sofrası da değil ama güzel bir kıyıntı. Kayıntı mı derler, kıyıntı mı derler? Arkadaşlar bakın, bebeklerime bakın. Bakın o kadar çok erkolarla muhabbet ettim ki Allah'a resmen bana bir lütuf nasip etti. Çoğu öğren... Hayır sen, sen tabii ki sen de bir lütufsun Emirhan. Sen de bu lütfa dahilsin. Bir sürü bebek nasip etti bana. Beraber trigonometriyi hallediyoruz inşallah. Bu hafta üçüncü haftamız. Bir de Nisa'mız var ama Nisa... Nisa'mız var.
Hocam sorun yok.
Zaten benim ön kameram bozuk. İstesem de çekemem. Bakın az önce, az önce böyle bir şeyler yaşandı arkadaşlar. Birim çember falan. Bayağı ne ararsanız var. Ne ararsanız var. Şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar ağlayacağım. <laughs> Ay iki duygu birden yaşadım az önce. Hem korku, panik hem de <laughs> sevinç. Ay çok kötüyüm. Aa, öncelikle Allah'ım sana teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar ben şu an şeydeyim, Beşiktaş vapurundayım. Üsküdar Beşiktaş vapurunda. Buraya neden geldim falan anlatacağım. Ya buraya oturdum, şimdi dışarıda oturdum, kamerayı çıkardım, size konuşacağım. Akbilime en son bastım girişte. Kartlığımı arıyorum, kartlığıma koyacağım. Ya o kadar eminim ki. Başka hiçbir yer, zaten küçük çantamı taktım. İki cebime bakıyorum yok. Pantolonumun cebinde yok, çantamda yok. Dedim ki bittin Esma. Çünkü kimliğim, ehliyetim, kredi kartlarım, her şey içinde. Bir tek akbilim elimde kaldı. Vapura bindim. Geri dönsem nerede düşürdüm bilmiyorum. Ben panik içerisinde ararken sonra ayağa kalktım tabii, böyle bakıyorum falan. O ara aradaydım, ne yapayım, geri mi döneyim? Ben şu an bir de konsere gidiyorum. Yani geç kalma ihtimalim de var. Ay sonra baktım biri cama vuruyor. <laughs> Güvenlikten. İki kişi meğerse girişte düşürmüşüm. Arkamdan Esma Esma diye bağırmışlar ama tabii benim kulaklığım açık olduğu için duymamışım. Ya dedim ki ya çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Dedim ağlayacaktım ya korkudan. <laughs> Ay arkadaşlar, kalbim o kadar hızlı attı ki. Eğer siz kamerayı açmasaydım kesin ağlardım net. Zaten yorgunum, zaten duygusalım bugün. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben bayağı kışlık şu an, pandayım. Çünkü soğuk hava, kış geldi. Beni bıraktınız geçen hafta. Bu hafta kış geldi arkadaşlar. Ben halbuki kışlıklarımı yeni kaldırmıştım. <laughs> Ya of ya. Arkadaşlar o kadar yorgunum ki. Bakın hiç abartmıyorum gerçekten. O kadar yorgunum. Eğer bu konsere para vermeseydim, yüklü miktarda para vermeseydim ve Hakan Altun çok sık e, Harbiye'de konser veren biri olsaydı gelmezdim. <laughs> Yani Sultanbeyli'den kalkıp gelmezdim. Ay. Termosumu da unutmayayım da. Çünkü Üsküdar Beşiktaş arası yakın. Arkadaşlar bugün nasıl bir gündü ya? Öncelikle dünden alayım. Dün Nursefa bana geldi. Kursum vardı benim D Y K. Oradan sonra akşam bana geldi. Ee, işte yemek falan yedik. Tabii hafta içi hafta sonu fark etmeksizin geç yattık yine. Saat üç çeyrek gibi ben yatağa girdim. Tabii oyalandım oyalandım. dörde doğru uyuyakaldım galiba. Bugün yedi Ekim. Tüm zaten ilçede galiba tüm ilde hatta İstanbul genelinde e, okullarda Filistin temalı etkinlikler yapmamız istendi. Ben de zaten düşünüyordum hafta sonu böyle e, bununla ilgili bir şey yapmayı. Şey yaptım on D sınıfıyla kolaj çalışması çok tatlıydı. Yani çocuklar çok güzel şeyler çıkardılar. Ben onlara böyle Pinterest'ten Filistin temalı görseller çıkardım işte. Onlarla o çalışmayı yaptık. Hatta bir saatte benden sonraki hocanın dersini aldım. İki derste onlara yaptık. E, sonra boş dersimde hem bir de bugün okul kermes yaptı Filistin adına bana yardım toplamak için. O kermes için de zaten dün gece uyumadan <laughs> saat üçte mercimek köfte yapmıştım. Ama maydanozum olmadığı için dedim ki yani ertesi gün okuldan alırım. En azından doğrarım işte e, porsiyonlarım falan. Hatice ablaya yardım ettik. Yağmur, ben, işte başka öğretmen arkadaşlar. Bu kermeste öğrencilerin getirdiği yiyecekleri porsiyonlamak için. Ondan sonra e, öğle arası oldu. O işte e, kolajları panoya astım. Sonra e, ne oldu? Öğleden sonra işte onu haşla dersim vardı. Bir ders quiz yaptım. Bir ders quiz sorularını çözdüm. Ondan sonra on B ile e, dersim vardı. Onlarla da böyle biraz soru çözdük. Sonra trigonometri ile ilgili bir kelime avı çıkarmıştım geçen hafta. Onu yaptık ama ben bayıldım. Yani eve gelirken gerçekten <laughs> yorgunluktan önümü görmüyordum. Sonra eve geldim. Dedim ki Esma uyursan kalkamazsın. O yüzden uyumadım. Biraz dinlendim. Yemek yedim falan. Ama çok aradaydım. Yani evden çıksam mı çıkmasam mı ne yapsam diye çıktım. <laughs> Neyse az önce metroda da biraz dinlendim, gözlerimi kapadım falan. Saat kaç şu an? E, saat şu an yirmi elli bir. Tamamen Hakan Altun'un erken çıkmayacağına güveniyorum. Ama Emre Fel gibi, Emre Aydın gibi e, tak dokuzda çıkarsam yandım. Şimdi Beşiktaş'ta inince hemen e, taksiye bineceğim. Harbiye'ye geçmek için otobüse falan oyalanmayacağım. Çünkü otobüsü bıraktığı yerden yürüme mesafesi var böyle altı yedi dakika. Öyle akşam artık çok geçe kalmamaya çalışacağım ama ne kadar geçe kalmamaya Kalmamaya çalışsam arkadaşlar ben köyde oturduğum için yine on iki buçuktan önce eve giremem. Yarın on B'yi deneme yapacağım orada. Onun sorularını hazırlamadım. Of çocuklar bugün gün boyu quizleri sordular. Hafta sonu bir türlü vakit bulamadım çünkü cumartesi edit yaptım. Hatta pazar sabahı da videonun kalan kısımlarını işte kapak resmidir, açıklamadır onları hallettim. Ondan sonra temizlik yaptım. Pazar günü temizlik mi yaptım? Hayır, pazar ne yaptım bilmiyorum. Evle ilgilendim. Pazartesi yine devam ettim. Çamaşır falan yıkadım. Yemek yaptım. Öyle arkadaşlar yani yoğun. <laughs> Gazeteciliğe devam, çalışmaya devam. Çoktandır İstanbul manzarası görmüyordunuz vloglarımda. Alın size İstanbul. Alın. Alın size köprü. Bu da ayaklarım. Çok pislendi bu ayakkabılarım. Bu hafta yıkayayım. Evet, makineye atacağım. Nursefa atmış, bir şey olmamış. <laughs> O yüzden ben de atacağım. Ya çok komik çıkıyorum. <laughs>
Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Ben seni bir anlık değil, sen de ağla. Yaptıkların yanına kar kalır sanma. Ayrılığın günahı bir tek onun boynuna. Derdime derman eyle. Güneşin doğduğu günler yaşa.
Tamam hocam, sakin olun. Taraftarlara dönelim. Taraftarlardan evet. Yedek bir.
Oğlum Hamza, Hamza dikkat et, sana sonuna bak.
Haydi Yusuf.
Güzel, güzel kurtarış. Oğlum nereye dikiyorsunuz ya? Ne yapıyorsun Bulut ya? Dur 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 dur. Nasıl gol attı ya?
Dizden geldi zaten.
Arkadaşlar tekrar selam. Siz neredesiniz? Hı? <laughs> Ya siz neden beni sormuyorsunuz? <laughs> Benim size böyle trip atmam yok mu? Arkadaşlar biz ne yaşıyoruz ya? Bu nasıl bir yoğunluktur ya? Bu nasıl bir yorgunluktur ya? Artık üç termos kahve içsem de etki etmiyor arkadaşlar. Bu arada bugün günlerden cuma. Ben en son sizle ne zaman konuştum? Galiba pazartesi. Ben bu vlogda normal konuşmadım, değil mi? <laughs> Arkadaşlar çünkü vaktim yoktu ya. Bu nasıl bir haftaydı? Ekim öyle bir başladı ki arkadaşlar. Daha ben geçen cuma buradan sizle konuşuyordum. Ne ara bir hafta geçti. Ama öyle bir bir haftaydı ki. Siz sorun ne ben söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar çok yorgunum. Yani bunu söylemek istemiyorum. Böyle konuşmak istemiyorum ama gerçekten çok yorgunum. Bacımın aldığı mealleri gördüm. <laughs> Nursefa sen yoksa ama mealleri burada kanki. Neyse arkadaşlar nereden başlayayım bilmiyorum. Önce ben size kitap kargosu açmak istiyorum arkadaşlar. Önce çok konuşmak istiyorum ama ondan önce bir kahve içeceğim. Şimdi ben pazartesi günü, daha doğrusu pazar akşamı TikTok'tan önüme Yavuz Bülent Bakiler'in bir iki videosu düştü. E bunlardan bir tanesi Şaşırdım Kaldım şiirini nasıl yazdığını anlattığı bir videoydu. Video uzun olmasına rağmen ki normalde ben ilk beş saniyede falan videolardan genelde sıkılıp çıkıyorum. Eğer çok dikkatimi çeken bir şey yoksa. Ama videonun sonuna kadar dinledim ve çok hoşuma gitti. Çok etkilendim. Ondan sonra pazartesi günü boş günümdü. Kursa kadar bir program vardı. Neredeydi ya? Akit T V'deydi galiba. Şimdi programın adını hatırlamıyorum ama linkini açıklama kısmına koyarım. O programı da dinledim ve daha önce Yavuz Bülent Bakiler'i çok dinlemediğimi, işte hakkında çok bilgi sahibi olmadığımı fark ettim. Çok hoşuma gitti söyledikleri, özellikle kaynak belirterek konuşması, bu benim için çok önemli. Çünkü herkes bu budur diyor ama çoğu şey ezber cümleler oluyor. O yüzden o videodaki konuşmaları da birkaç böyle keşfette karşıma çıkan videoları çok hoşuma gitti. Ve ne yaptım biliyor musunuz? <laughs> Hemen kitaplarını aldım. Sanki okumayı bekleyen bir sürü kitabım yokmuş gibi, sanki tahlildeki kitabımı bitirmiş gibi arkadaşlar kendime yeni kitaplar aldım. Yani bunun açıklamasını yapmayacağım. İstedim ve yaptım. Bu arada bugün Instagram'da da video çekiyordum. Bari onu da koyayım da şöyle. Ama sizi düşürmez inşallah. Galiba beş tane kitap aldım diye hatırlıyorum. Kitapları kitap yurduna aldım. Bu arada reklamda kendi paramla aldım. Ay uzun zaman oldu toplu kitap almayalı. Dediğim uzun zaman iki, <laughs> iki ay mı? Seminer döneminde mi almıştım ben? Bir ay. Hemen bir kapak fotoğrafı çekelim. Arkadaşlar hangi sırayla göstereyim bilmiyorum. Önce Vay Başıma Gelenler kitabını göstereyim. Şöyle arkasındaki yazıdan biraz okuyacağım. bin dokuz yüz doksan dört yılında Başbakanlık Müşavirliğinden emekli oldum. Memuriyet hayatında yaşadıklarımı mutlaka yazmamı Birsen Erten kardeşim istedi. Mehmet Cemal Çiftçi güzeli dostumun da ısrarı kesilmedi. Yıllarca devam etti. Her karşılaşmamızda tekrar sordu. Her defasında ısrarla yazmamı istedi. Sonunda ben de kalemimi elime aldım demiş. Yalnız şimdi Şimdi konuşacaklarım yüzünden linçlenmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu satırları iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında yazıyorum. Atatürk'ün ölümü üzerinden seksen üç yıl geçti. Hala Atatürk'ün bir yanlışını tenkit etmek Atatürk düşmanlığı olarak kabul ediliyor. Bu görüş yanlıştır, yanlıştır, yanlıştır. Mustafa Kemal Paşa milli mücadele tarihimizin lideridir. Bir büyük kahramandır. Amenna. Ama Kazım Karabekir Paşa olmasaydı Mustafa Kemal Paşa da Atatürk olmazdı. Milletler kahramanlarıyla yaşarlar. Kahramanlarımıza bire indirmenin bize hiçbir faydası olmayacağı inancındayım. Bazı en yakın arkadaşlarım bile aptalca, ahmakça hükümlerle beni suçluyorlar. Şimdi ben bu kitabımın Atatürk'ü hiç okumayan, bilmeyen, Atatürk'ün bir yanlışını tenkit etmeyi Atatürk düşmanı olarak kabul eden bir savcının eline geçmemesi için sizin de duanızı bekliyorum. Görelim Mevlam neyler neylerse güzel eyler. Tabii ki bu kitabı yazdığından dolayı herhangi bir ceza aldığımı çok detaylı bilmiyorum ama memuriyet hayatında yaşadıklarında bazı anılar mevcut galiba kitabın içerisinde. Diğeri Unutamadıklarım adlı kitabı. altmış bir yıldır kalem tutan ve edebiyatımıza birbirinden kıymetli eserler kazandıran Yavuz Bülent Bakiler bu kitabında hatıralarını yazdı. Üç cilt halinde yayınlanacak eserinde Bakiler, Cumhuriyet tarihinde sorgulayan, yorumlayan portreler kaleme aldı. Atatürk'ten Kazım Karabekir'e, Fevzi Çakmak'tan Adnan Menderes'e, Osman Bölükbaşı'ndan Samiha Ayverdi'ye, Rauf Denktaş'tan Muhsin Yazıcıoğlu'na, siyaset, kültür ve edebiyat dünyamızın en önemli isimlerine şahitlik yaptı. Kimi yerde kızdı, kimi yerde hüzünlendi, kimi yerde ise yorumunu okura bıraktı. Aa evet, şimdi okuyacağım bölümü zaten videoda dinlemiştim. Kültür Bakanlığı'ndayken galiba, evet Kültür Bakanlığı'nda da çalışmış. Oradayken Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılına özel e, kitap bastırmak istemiş devlet adına. Bunlardan biri Kazım Karabekir'in hayatını anlatan bir Rauf Orbay, biri de kimdi? Ali Fuat Cebesoy Paşalarının eserlerini e, devlet adına çıkarmak istemiş. Hatta bunu da bir yemek toplantısında Kazım Karabekir'in kızıyla e, Ali Fuat Cebesoy'un e, yeğenini işte çağırmış yemeği bu haberi vermek için. Ve haberi duyduklarında ikisi de gözyaşlarını tutamayıp duyduklarına inanamamışlar, çok mutlu olmuşlar. Çünkü devlet eliyle daha önce böyle bir olay gerçekleşmediği için çok şaşırmışlar. Tabii daha sonra videoda diyor ki seksen darbesi oldu ve İsmet İnönü direkt <laughs> bu çalışmayı engelledi. Bu da öyle bir kitap. Diğer bir kitabı Tabuları Yıkmak. Yani her biri bir diğerinden <laughs> daha da olay kitaplar. Ya ne diyeceğim bu videoda? Arkadaşlar bakın beni linçlemeyin. Arkada Yılmaz Öztuna'nın Yavuz Bülent Bakiler'le ilgili bir yazısı var ama şu an onu okumayacağım. İçindekilere bakayım. Oy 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 oy. Her bir başlık birbirinden daha manşet. Tarih Bahçesi, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş, Atatürk bahsi, nasıl bir Atatürkçülük, siyaset bahsi, ordu içinde siyaset, siyaset içinde ordu, Alevilik bahsi, pusudaki düşman, Alevi-Sünni çatışması, Madımak bahsi, Madımak'tan Başbağlara uzanan karanlık yol, Nazım Hikmet bahsi, tartışılan şair, kim bu Nazım? Sanırım bundan başlayacağım. Ee, diğer kitap ise Kılıçlar ve Kalemler adlı kitap. Sözüyle başladı her şey. Kimi kılıcıyla yazdı andını, kimi kalemiyle. Kimi nice kılıç darbelerine sundu canını. Kimi bir kalemden dökülen emre büktü başını. Söz unutulmasın diye akıtıldı tüm mürekkepler ve kanlar tarih sahnesinde. Kılıçlar ve kalemlerin gölgesinde yazıldı tarih. Bu gölgenin karanlığında kaybolup gidenler de ancak olayların gerçek tanıklarıyla aydınlığa kavuşabildi. Yakın geçmişimizin önemli mücahitlerinden Yavuz Bülent Bakiler, Hatıralar Işığında Cumhuriyet Tarihi Okumaları serisinin üçüncü cildinde yine gür bir sedayla hakikatleri haykırıyor. Coşkun bir çağlayan misali dalgalanıyor. Bazı satırlarda Esefleniyor, bazı satırlarda öfkeye kapılıyor ruhu. Bizleri de nice hayretler eşliğinde bu duyguları ortak ediyor samimi üslubu. Yani en azından yakın geçmiş tarihte olanları ayrıntılı bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Ben galiba en son üniversitede bu kadar yakın geçmiş ve tarihle ilgilenmiştim. Bu ara yine böyle bir kanımın kaynadığı dönemdeyim bu kategoride. Son kitabımız ise Gönlümdekiler ve Ötekiler kitabı. Hatıralar Işığında Cumhuriyet Tarihi Okumaları serisinin ikinci cildinde Yavuz Bülent Bakiler Gönlündekileri ve Ötekileri kaleme aldı. Unutamadıklarım isimli ilk ciltte olduğu gibi bu kitapta da yakın tarihimizin en önemli isimlerini, Bakiler'in kimi zaman hüzünlenen, kimi zaman öfkelenen ama her zaman samimi olan sohbetiyle tanıyacaksınız. Aa, burası çok güzel. Kendimi ötekilerin yerine koymadım. Koyamam. Benim gönlüm herkesin gezip tozacağı bir panayır yeri değildir. Lafı eğip bükmeden, fikrimin altını üstünü küllemeden söyleyeceğimi açık açık yazmak istiyorum. Ben Türk'üm, Türkçe konuşuyorum ve Türk milletine mensubum. Başka milletlere karşı bir düşmanlığım yok. Kendi milletimi, dilimi, tarihimi, türkülerimi, oyunlarımı, efsanelerimi aşk derecesine seviyorum. Başka insanları da kendi milletlerini ve kültür değerlerini sevmelerini tabii buluyorum. Sevmek bir nasip meselesidir. İnsanları sevmediklerini zorla sevdiremeyiz. Ama saygılı olmak terbiye işidir. Medeni olmanın gereğidir. Türkiye'de birlikte yaşadığımız kimselerin bizim kültür temellerimize karşı terbiye olmalarını istemek en tabii haklarımız arasındadır. Kültür köklerimiz karşısında yumruk sıkanlar ötekilerdir. Kahramanlarımızı bire indirenler, vatan bütünlüğümüze, ordumuza, dinimize, tarihimize kem gözle bakanlar gönlümüzde olamazlar. Onlar da bizim ötekilerimizdirler. Vay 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 vay. Bunları hangi sırayla okuyacağımı bilmiyorum. Belirlemedim. Ama dediğim gibi şu an eğer tarihteki kitaplardan fırsat bulabilirsem ve okul işlerinden fırsat bulabilirsem bir an önce bir tanesine başlamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi haftadan bahsedeyim biraz nasıl geçti. Pazartesi dediğim gibi sabah boş günümdü. Sonra kursa gittim. Çıkışta da Nursefa bana geldi akşam. E, biz de kaldık. Böyle bir e, <laughs> bir konumuz vardı. Onu enine boyuna konuşmamız gerekiyordu ve tabii ki tahmin edersiniz ki çok geç yattık. Ertesi günü arkadaşlar salı günü normalde okulda benim yedi saat, kaç saat? Öğleden sonra üç, öğleden önce üç, altı saatim vardı. Ama tabii ki bütün güne yayıldığı için benim programım. Çok zaten okulda yoruldum. Bir gün öncesinde uykusuzum ve akşam bir de <laughs> Hakan Altun konserine gittim. Zaten aa evet o kısmı çektim. En son orada çektim. Doğru. Vapurda sizle konuşmuştum. Neyse çarşamba günü arkadaşlar. Çarşamba günü çok değişikti ya. Ben film ekimine iki tane bilet aldım. Hem bana hem Nursefa'ya. Çarşamba günü de bir filme bilet almıştım. Hatta neydi filmi? Hmm, Yüreğini Eline Al ve Yürü adlı filme bilet almıştım çarşamba günü. Ama arkadaşlar biz zaten geçen aydan Büşra ile sözleşmiştik. Ekim'de bir gösteriye gidecektik. Ben onun ilk hafta olduğunu unutmuşum. Aynı günmüş üstelik. O yüzden e, film biletlerini de verecek başkalarını aradım. Arkadaşlar hiçbiriniz almadınız. Yani size ücretsiz bilet verdim. <laughs> Ya alan olmadı ya, şaka gibi. Nursefa dedim ki görüyor musun kanki diyorum ya bedava yani eti mındar kimse istemiyor. Neyse çarşamba günü de dört dersim vardı normalde. İkisi öğleden önce, ikisi öğleden sonra. Ondan sonra bir de arkadaşlar halı sahaya gittim.
Önceki videoda bahsetmiştim. E, girdiğim onuncu sınıf arasında futbol turnuvası yapacağım bu sene diye. Turnuvanın ilk maçı vardı on D ile on L. Çarşamba günü oraya gittim okul çıkışında. Eve geldim. Daha kalın bir mont giydim çünkü hava çok soğuktu. Maltepe Dragos sahnesine geçtim. Büşra ile buluştuk. Instagram'da biri varmış arkadaşlar. Ben tanımıyorum. Şok. <laughs> Büşra bana geldiğinde bahsetmişti. Miray Akovalıgil. Evet, o soyadı biraz zor söylemesi. Ya demişti hani kanki ben bu kadını çok beğeniyorum falan, gösterisine gidelim dedim. Tamam sen beğeniyorsan sıkıntı yok. Çok bir beklentiyle gitmedim ama çok güldüm. Gerçekten iki saat civarıydı gösteri ama ben bu kadar gülüp eğleneceğimi tahmin etmiyordum. Yani o gülmenin verdiği o rahatlık hissiyle iyice çöktüm. Çarşamba da eve bitik bir şekilde döndüm. E, ertesi gün Perşembe benim zaten nöbet günüm arkadaşlar. Yani dün bir de ben e, hangi gün çok sinirliydim ya, çarşamba. Çarşamba benim üzerimde, çarşamba yedi Ekim'de bu arada. Yine koç dolunayı mı bir şey var. Ben o gün o kadar sinirliydim ki zaten genel bu hafta öyleydim. Biraz çok uçlarda yaşadım duygularımı. Perşembe de çok yorucu geçti. Eve gittim. Eve gitmedim. <laughs> Eve sürüklendim. Yani dün. Neyse Allah'tan biraz akşam dinlendim. Bugün sabah beni onca çok sinirlendirdi. Vallahi az önce kamera açana kadar sinirim tepemdeydi. Şu an biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Çünkü kitap kargom geldi. <laughs> Bugün sonra bitti mi sanıyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki bitmedi. Maşallah etkinlik haftası. Ekim'in ilk haftası. E, iki saatim daha var benim. Şimdi buradan çıkışta e, yine D K'ya gideceğim. on ikilere. Oradan sonra da eve gideceğim. Böyle iki üç saatlik bir zamanım var. Evi toparlarım diye düşünüyorum. Ondan sonra Nur Sefa'yla Kadıköy sinemasına gideceğiz. Bugün, bugüne de bir biletimiz var. Ondan da akşam bahsederim artık. Şimdi arkadaşlar ben yukarı çıkacağım. E, kitap kontrolüm var on B'nin. Onları yapacağım artık derse kadar ne kadar yetişirse. Ondan sonra bir ders on D'ye gireceğim. E, tekrar çıkacağım çünkü öğle molasına denk geliyor. Daha önce bahsettiğim gibi yani cuma günleri e, bloğun arasına öğle molası alıyoruz ki en azından cumaya gidebilsinler diye. Ondan sonra zaten bütün bugün bütün boşluklarına galiba kitap okuyacağım. Hmm, sabah geldim, ilk teneffüste ayarladım. Denemesi yapmıştım on B. Onun sonuçlarını çıkardım, astım. Öyle arkadaşlar, yoğunluk devam. Gazeteciliğe devam, çalışmaya devam. Tipim niye böyle gözüküyor? Tipimde adını koyamadığım bir şey var. Galiba yorgunluk.
Elektrikçi ya ben şöyle düşünmüştüm. Burada da bu mekanizmanın olduğunu şey yaptım. Böyle bunu dinler misiniz? Dinlemezsiniz. İş ve sonuç beklersiniz. Reel hayatta bununla karşılaşacaksınız. Fakat maalesef örgün eğitim sizi bunu hazırlamaz. Ama gerekmez mi sence evrim konuşurken? Gerekir değil mi? Bak şimdi uzun bir konu bu mesela. Ben şu an bunun üzerine bir konferans veririm, sana kırk dakika konuşabilirim. Hani bu şey değil, böyle bir anlatıya da çok maruz kalıyorsunuz ki bu bir propagandadır. İşte bu bir doğa kanunu, fact, ondan sonra bunu e, sorgulayan adam bilimden çıkar falan diye. Yani böyle bir işte e, bir, en azından bidatçı olur, bilim bidatçısı olur falan diye. Böyle bir anlatı var. E, bu da doğru değil yani, iyi itirazlar var.
Arkadaşlar tekrar selam. <laughs> Yağmurlu bir cumartesi günden. Bugün pazar diyesim geliyor. Çünkü pazar gibi bir cumartesi. Ee, biz şimdi çıktık fuardan. Biraz sıra bekledik. Ee, Altay Bey'e kitaplarımızı imzalatacağız diye. Allah'tan Nursefa bacım gönüllü oldu da ikimizin de kitaplarını imzalattı. Fuar güzeldi genel olarak. Yani ama fiyat konusunda ben wow olmadım. yüzde yirmi indirim vardı genelde. Neredeyse bütün standlarda. Ee, belki güncel fiyatlardan biraz daha uygun olmuş ol- olabilir ama böyle eskiden o işte fuarlardaki büyük indirimler bence yoktu burada da. Genel olarak yani ya her yayın vardı hemen hemen. Küçük bir fuar ama fazla kitap getirmişler. Aldığım kitap da şimdi burada göstermeyeceğim. Belki bu videoda da göstermem. Diğer videoda gösteririm bilmiyorum ama. beş galiba aynen beş tane falan kitap aldım. Bu sefer de bayağı yine külliyatına külliyat ekledi. <laughs>
Cem Altay'la ilgili mi bir şey söyleyecektin?
Bilmiyorum ki bir şey aklımdaydı unuttum. Sen istemedin mi? Teşekkür ederiz. Şimdi şey gibi <laughs> gece çorbasına gelmişiz. Fuardan çıktık arkadaşlar. E, solu çorbacıda aldık. Birer ezegolin söyledik. Bu arada sabah lavabodaki musluğum elimde kaldı.
Onun gideri var daha. Kafasındakini takarsan devam eder o.
Hayır, kırılmış. O kanki kırılmış, sıkışmıyor.
Kırılma, sıkıştırabilirsin.
O onu bağlayan conta ya da kare biçimde bir şey var. O ikisinin de eşit kalmış.
Tam oraya bir şey sıkıştırıp devam da edebilirsin. Tabii yaptır da.
Kanki vallahi sana kırılmış lan, fotoğrafı attım öyle üzerine geçmiyor.
Yani attım, baktım ben ona.
Geçmiyor. Devam edebilirsin diyor.
Esma benim de böyle olmuştu da yani seni birkaç gün idare edebilir yani.
Baksana, açsana. Kız hiç takamıyorum. Buraya hiç geçmiyor.
Takacaksın böyle çapraz biraz çekeceksin ki oraya baskı yapsın. Hiç zorunda kalmadın. <laughs>
Kanki bilmiyorum, uğraşma. Eve gidince yine bu gece uğraşacağım çünkü bana su lazım.
Bir iki gün işini görür yani.
<laughs>
Tamirci gelene kadar. O kadar değil.
Bak sana gidince videosunu izleyeyim. Sana dediğini yapacağım ama.
Tamam. Tamam. Yap. Benim de öyle olmuştu. Şöyle biraz bastırıp yana çekince kalkıyor.
Tamam. Yapacağım arkadaşlar. Bir de geçen hafta değil, hafta içi bu duştaki ahize var ya, o e, hortumuna bağlandığı yerden <laughs> fırladı. Daha doğrusu elimde kaldı ve e, hortum birden hareket etmeye başladı kendi kafasına göre. O yüzden e, kendime bir ahize alacağım. Bir de lavaboya musluk alacağım. Tabii artık akşam oldu. Nalbur kapanmıştır büyük ihtimalle. Yarın tesisatçı çağırdım. O işim var. Ve sanırım tekrar hasta oluyorum. Nursefa bunun olmadığını iddia ediyor. Çünkü önceki hastalığımla bu yeni hastalık arasında yeterli gün girmemiş. Ama ben kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden çorbamı içeceğim şimdi izninizle.
Ama çok güzel kitaplar aldık ya.
Aynen.
Şafi Mihal'ini ona imzalatacaktım da. <laughs> Fırsat olmadı.
Kanki orada kan çıkardı. Tam bir zevkli ama. Ya sabrı yok. Hemen atarlanıyor. Her şey acele olsun istiyor.
Ama çok farklı bir bakış açısı yok muydu?
Son söyleyeceğini ilk söylüyor. Şeyi beğendim ben. Biz Müslüman olarak kendimizi hep yeriyoruz.
Evet.
Batı'nın söylediğini her zaman kale alıyoruz falan diye. Ya çok doğruydu. Orada bir soru vardı işte, neden Batı'da bu kadar tepki varken son iki yılda Biz Müslümanlarda o kadar tepki yok diyor. Dedi ki yo bence daha fazla vardı. Sadece atıyorum İspanya'da bir grup Filistin'i destekliyor evet ama daha büyük bir grup desteklemiyor. Sadece bunun P R'ını çok iyi yapıyorlar dedi. Biz bunun reklamını çok yapmadığımız için sanki o kadar büyük tepki vermiyoruz. Ama bence Müslüman olarak gayet iyiyiz dedi. Ya sürekli kendimizi yeriyoruz dedi. Yani bir şey Batı yapıyorsa mükemmel ama biz yapıyorsak o kadar değerli değil.
Ve bu iki yıllık bir süreç değil, iki yüz yıldan bahsediyoruz.
Değil dedi yani. Evet.
Bir anda çözülmesini beklemek de hata bir de. Bütün cezayı kendimize kesmemiz de hata mesela.
Evet. Şey de çok güzeldi.
Çok doğru söylüyor.
Ben geldim diyor maç sekiz sıfır. Ben diyor almışım. sekiz altıya getirmişim diyor yani. Anladın mı? Farkı diyor indirmişim.
Benden sonrakiler de devamını getirsin.
Aynen. Ben diyor tamamen bitirmek mesuliyetinde değilim. Yani elimden geleni yapmışım. Bence bu da bir zaferdir diyor. Hani illa sonuç olarak bitirmem gerekmiyor. Ay kanki çorba çok iyi.
Mesela diyor ki doktor da senin gibi bağıracaksa o zaman doktor olamaz.
<laughs>
Hasta yakını, bağıran hasta yakınını çıkarması gerekiyor.
Doktorlarda hep bu sahne var biliyor musun? Mesela hemen diyor ki ilk geç topu ilk iş.
Hı.
Bağıran diyor hastayı çıkarın. Arkadaşlar şu an Nursefa'nın fuardan aldığı kitaplara bakıyoruz.
Evet, bu Diyanet Vakfı yayınlarından Aile İlmihali. Bunu sana aldım. Azıcık öğrenelim diye. Bütün detaylarıyla var aslında. Şurada aile hayatı, evlenmede mesela mehir ya da e, nikah şartları neler, işte boşanmada, ahlaki görevler, dini eğitim hepsini anlatıyor. Kadınlarla ilgili her durum var. Güzel bir kitap, tavsiye ederim. Onun gibi yaşamak da bu da bir siyer kitabı ee, ama Hazreti Muhammed'in genel olarak davranışları üzerinden bir kitap olduğu için çok tavsiye ediliyordu. İşte mesela yemesi, içmesi, ahlakı, işte insanlara karşı davranışları bütün detaylarıyla bir insan olarak nasıl bir insandı onu anlatıyor. Güzel bir kitap. Bu İmam Şafii'nin yazdığı kitap ilk fıkıh kitabı. İslam hukukunda yazılmış ilk fıkıh kitabı. Onun çevirisi. O yüzden aldım ve hani içeriğine de baktım, çok güzel. Hep ayetlere değinerek anlatmış fıkıhı. Çok beğendim, o yüzden aldım. Zaten ilahiyatçıların bence kütüphanesinde olması gereken bir eser. <laughs> Şafii İlmihali. Bundan vardı benim ama bu yayın evi değildi. Bir de Ağrı'da kaldı. Onu da Diyarbakırlı biri yazmıştı. O da güzel ama dedim en azından Diyanet'in de İlmihali bende olsun. O yüzden bunu aldım. Evet, bu benim önceden aldığım bir kitaptı. Hatta ıslanmış zaten çantamda. Şöyle biraz, çok az. İmzalattık da. Cem Altay Meriç'in kitabı. İslam'a yönelik itirazlar ve cevaplar. Bunun ikisi de geldi. Bu muhtelif bir, muhtelif iki de çıktı. Kudüs ve Aksa, bunu da çok beğendim. Hepsi tamamen resimli bir şekilde Mescid-i Aksa'yı, işte Kubbetü Sahra'nın içini bütün detaylarıyla anlatmış. Çok hoşuma gitti. En azından Kudüs hakkında gidemesek de net bir bilgi sahibi olmuş oluruz. İnşallah, inşallah bir gün gideriz de en büyük hayallerimden biri gitmek. Bu kitabı ya ben Kurtlar Vadisi'nde gördüm diye hatırlıyorum. Yani muhakkak bir yerde gördüm ve ekran görüntüsü almıştım hatta. O yüzden çok merak ediyordum. Aldım. İkinci Abdülhamit Han'la işte Siyonistler arasında geçen o. Bu da Theodor Herzl zaten İsrail'in kurucusu aslında. Nasıl kurmuş, ne planlar yapmış, nasıl bir yol izlemiş, aslında o devlet teşkilatlanması nasıl olmuş onu merak ettiğim için aldım. Bu kitabı da sanırım yanlış hatırlamıyorsam Kurtlar Vadisi'nde görmüştüm. Ekran görüntüsü almıştım ama emin değilim orada mıydı diye. Abdülhamit Han'la e, Theodor Herzl arasında geçen o anlaşma, neler olmuş, nasıl bir pazarlık geçmiş, onu tahttan indirmek için neler yapmışlar onu anlatıyor.
İşte bu Muhtelif iki, az önceki kitabın ikincisi bu. Bu da Nebiler Atlası. Çok hoşuma gitti. Çocuklar peygamberlerle ilgili çok soru soruyor. Bir de ortaokula bence hitap edebilecek bir kitap. İşte Hazreti Adem nerede tebliğ görevini yaptı? Hazreti İdris neredeydi? İşte mesela Hazreti Nuh'un Irak'ta olduğunu falan. Bunları bütün detaylarıyla resimli bir şekilde anlatıyor. Yani çocuklara da örnek olur diye aldım. Bunu kuzenime aldım. İşte Hazreti Muhammed'in hayvanlara olan sevgisini anlatıyor ama daha çok dikkatini çeker diye fotoğraflar. Onun için aldım. Zaten küçük. İki, iki buçuk, üç yaşında. Bunu sen aldın.
Ha. Şimdi ben kitaplarından sonra benimkinin ortama giriş. Küçük kara keçi.
Küçük kara keçi. Pazarlık ve Siyonizm'den sonra.
Bak, bak bunlar senin kitaplar. Aa, bu da benim kitabım.
Ama sen bunu başkasına hediye olarak aldın.
Evet, şimdi yani arkadaşlar hani kendi bir akrabamı alsam radikal bir kitap alabilirdim. Ama şimdi ben çocuğa ne alayım ilk defa?
Yani.
Orta yolu bir kitap.
Hangi hayvan ya? Tipe bak.
Kanki hor tavuk ya da horoz değil mi? Tam çıkıyor mu? Daha, daha vlog açmadım çünkü keşke kameraya getirseydim. Tamam kuzum. Sarılacağım. Kız çekmiyorum artık kamera. Kız Nisa arka kamera çekmiyor, sana sarılacağım.
Beni çekme oğlum.
Bunlar kimin? Ben niye çekiyorum oğlum?
Bizim kültür temellerimize karşı terbiye olmalı. E, bizim kültür temellerimiz... <clears throat> Yani size ücretsiz bilet verdim. <laughs> Sesim.
Sonu gelmeyecek.
Ya ben bir şey diyecektim. Açarken o aklımdaydı. Sonra unuttum. Merhaba.
Tanıyormuş gibi durdu bir an.
Yok o kadar değil.